Yine Belediye Başkanı Şahin Bey'in seçim propagandasında en önemli konu kentsel dönüşümdü başkanım. Özellikle bu Nailbey Mahallesi'nde dile getirmişti. Şu an herhangi bir sorun, vatandaşımız mağdur, herhangi bir ilerleme yok, herhangi bir aşama göremedik. Bununla ilgili bir çalışmanız var mıdır? Veya ne zaman olacaktır? Nasıl bir planlama yaptınız? Bunu da öğrenebilir miyiz başkanım?
Anlamadım. Nasıl bir...
Kentsel dönüşümle ilgili başkanım. Şahin Bey'in özellikle seçim propagandasında var diye Nailbey Mahallesi'nde Genel Hakkı Talay Caddesi'nde orayı boşaltıp işte orada yapılar yapılacaktı.
Evet.
Vatandaş mağdur edilmeyecekti. Hani bununla ilgili bir çalışma var mıdır?
Henüz daha başlanmadı.
Ve ne zaman planlıyorsunuz başkanım? Ne zaman olacak bu?
Artık o planlaması yapılacaktır onu da. O sizin bahsettiğiniz öyle kısa vadede bir iki ay içerisinde yapılacak bir iş değil.
Yani yapın zaten diye bir şey söylüyor. Ben sadece öğrenmek istiyorum.
Kentsel Dönüşüm
Hani vatandaşa cevap verelim.
Müdürümüz bir cevap versin isterseniz.
Evet, size zahmet Müdür Bey de ona bir cevap verirse.
Öztürk Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Nailbey Mahallesi ile ilgili çalışmalarımız şu anda anket sayılabilecek şekilde vatandaşları birer birer müdürlüğe davet ediyoruz ve projeyle ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Vatandaşların düşüncelerini alıyoruz. Katılımla ilgili, katkı paylarıyla ilgili, vatandaşların önerileriyle ilgili gerekli notları alıyoruz. Bu yılki çalışmamız, şu anki çalışmamız bu aşamada. İstasyon Caddesi'nde de vatandaşları davet ediyoruz müdürlüğümüze. Projelerle ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Kendilerinin bize önereceği veyahut da bizim ikna edebileceğimiz hususlar neyse kendileriyle her türlü bilgi paylaşımı yapılıyor. Muhtarlığımıza da iletişime geçtik. Onlar da bir proje alanındaki vatandaşları bizim müdürlüğe davet ediliyor. Projeyle ilgili her türlü bilgilendirme yapılıyor. Şu anda vatandaşlara bir nevi aslında bilgilendirme yapılıyor. Projemizi desteklemeleri için vatandaşlardan destek istiyoruz daha doğrusu.
Yani müdürüm burada bir proje ortaya çıkmış mı? Bir projemiz var, onun üzerinde mi konuşuyoruz? Yoksa yapmayı planladığımız şekilde mi konuşuyoruz? Sanki siz bir proje yapılmış, onun üzerinde vatandaşa konuşuyormuşsunuz gibi konuştunuz da.
Yok. Yok yok. Taslak aşamasında. Henüz netleşen bir şey yok.
Yani bir proje taslağı var mı yani?
Var tabii ki var.
Yani o taslak üzerinde, yani Şahin Bey'in o zaman seçim zamanında sunmuş olduğu taslak üzerinde mi konuşuyorsunuz?
Görsellerimiz var yani. Aynen o taslak üzerinden konuşuyor. Henüz uygulamaya geçtiği zaman uygulama projeleri ayrıca yapılacak ve vatandaşlara resmi olarak davet edilip muvaffakat senetleri alınacak.
Şu an görüşmeler devam ediyor anladım.
Şu anda görüşmeler devam ediyor.
Tamam.
Yaklaşık 300 kişiye yakın da görüşme yapılmıştır şu anda.
Teşekkür ederiz müdür bey. Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz Süleyman Bey.